Pencereyi biraz açar mısın? Benim burnum biraz hassas. Spor yaptın herhalde bugün. Şu an üzerinde ne var?
Tişört ve sweatshirt.
<laughs> Senden değil, dizdeki kadından bahsediyorum.
Elbise.
Peki ayakkabıları? Ayakkabıları?
Kadın ayakkabısı işte.
Yüksek topuklu yani.
Hey. Yemek kabın.
Aa, <laughs> yemeğe cesaret edebildin demek. Beğendin mi peki?
Evet. Hala hayattayım. Şeftali.
Yıkadın mı?
Evet.
İyice yıkadın mı?
Ne?
İyice yıkayıp hemen yemezsen tadı bozulur ve çürür. Neyse. Ben gideyim. Hoşça kal.
Benim ömrüm olduğunu.